Anneciğim, arkadaşlarına merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Onur Miraç, sen ne yaptın böyle?
Arabalarımı yıkıyorum.
Hii, aa, Onur Miraç arabaları oto yıkamacıya getirmiş. Yani kendi bir oto yıkamacı kurmuş buraya, bakın. Buradan onları kaydıracak ve hop suyun içine düşecekler.
Elim.
Eline bir geldi. Bir şey olmaz canım o köpük. Ah, yeterince köpükledin mi bütün arabaları? Arkadaşlar acaba burada hangi arabalar var?
Bak.
Şimdi göreceğiz. Bakalım neler varmış.
Bitti.
Bitti. Tamam, köpükleme bitti. Yıkamaya geçiyorum.
Yıkadım.
Ay evet, hadi bakalım. Onur Miraç şimdi bir araba kaydırıyor ama ne olduğunu bilmiyoruz. Ay, suyun içine düştü. Yıka bakalım neymiş anneciğim o. Yıka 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 yıka, görelim görelim görelim. Hop, çıkart bakalım biz de görelim. <gasps> Aa, bu bir çöp kamyonuymuş.
Biraz daha yıkadım.
Biraz daha yıka bakalım. Evet. Yeter anneciğim o kadar hadi. Wow, tertemiz oldu. Bakar mısın? Aa, Onur Miraç, sana teşekkür ediyorum. Bu köpüklü su bana çok iyi geldi. Şimdi bir tane daha alıyor Onur Miraç. Bakalım ne aldı. Ama kaydırmadan yıkadı ya. Rampadan girsin biraz eğlensinler ya. Aa, Onur Miraç o ne? Bakalım ne çıkacak. Onur Miraç bize de göster ama görmüyoruz. Wow, bir silindirmiş o da. Silindiri de birazcık daha yıkıyoruz. Bu herhalde işten gelmiş bakın.
İçine su doldu.
İçine su da olsun anneciğim, bir şey olmaz. Tamam anneciğim, yeter o kadar. Sonra tekrardan yıkarız onları zaten. Bu da bir silindirmiş. Aa, Onur Miraç tertemiz oldum. Teşekkür ederim. Bakalım şimdi kim gelecek? Kaydır bakalım. Arkadaşlar siz nelerin geleceğini tahmin edebiliyor musunuz? Bence bu bir polis arabası. Onur Miraç'ın Bay Polis arabası olabilir mi? Ne dersiniz? Bilmiyoruz. Hadi çıkart ama anneciğim. <gasps> Aa, bu neymiş? Bu kedi arabaymış ya. Miyav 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 miyav. Ay ben bunu süt zannettim ya. Beyaz olunca az kalsın köpüklü suyu içecektim. Onur Miraç gel seni bir öpeyim tatlı tatlı. Muah! Teşekkür ederim. Bakın bu da mis gibi oldu. Hadi bakalım şimdi bizden kim geliyor acaba? Bu ne ki? Aa, tahmin ettik. Yarısı köpüksüz kalmış. Bu bir iş makinesi. Değil mi anneciğim? Acaba hangi iş makinesi? Dıp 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 dıp. Oh, köpüklü suda köpüklü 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 yıkanıyor. Bakalım anneciğim çıkart da görelim. Çıkıyor. İşte bu da Bay Beton mikseri. İnşaattan gelmiş.
Su doluyor.
İçine su doluyor ama çıkart hadi suyu. Wow. Döndür bakalım anneciğim. Bize doğru döndür bakalım şeyini. Orayı döndür bakalım. İçinden su akacak mı? Ama onun orası kapalı da herhalde anneciğim, akmaz. Bir çevir bakalım böyle.
Buradan çevir. Orayı değil buraya doğru çevir. Hop işte oldu. Bakın beton mikseri de yıkandı. Şimdi sen de yerine geçebilirsin beton mikseri. İşte onları buraya koyuyoruz, diziyoruz. Ah bir daha kaydır bakalım. Ah bu ne? Bir araba geldi ama nasıl bir araba anlamadık ki bunu da. <laughs> Eğlenceli mi? Acaba ne çıkacak? Wow, ne çıktı anneciğim?
Hı?
Bir Dodge. Wow, arkası açık bir Onur Miraç. Artık yeniden arazilere gidebilirim.
İçine ne doldurdun?
Evet anneciğim. Aa, içine de su dolduruyor Onur Miraç bunun. Yıkandı. Bu arabayı da tertemiz yaptık. Yıkanmak, temizlenmek çok önemli. Bakalım şimdi kim alacak Onur Miraç? Ay ne geliyor acaba? Ay ben hiç tahmin edemedim. Bu ne ki? Ay bilemedim Onur Miraç. Sence bu ne? Kırmızı itfaiye arabası mı acaba? Anneciğim bir suyu değiştirmek ister misin? Ya da onunla en son bir daha durlarız zaten. Aa bir kamyon. Onur Miraç gözlerim yandı. Çabuk gözlerimi yıka gözlerim. Ah, ay artık görüyorum. Tamam ya gözüme köpükler gelmişti. Kaldır kasasını aksın anneciğim sular kasadan. Bir doldur sonra kasasını kaldır. Önce su doldur. Hadi doldur bakalım. Hop. Şimdi kasasını kaldır. Kasasından sular aksın. İşte oldu. Sen de yıkandın. Bakın tatlış kamyonumuz da gözleri görmüyordu az önce. Gözlerine köpük kaçmış. Yandım yandım dedi. Şimdi Onur Miraç yine bir şey seçti. Wow, büyük bir şey geliyor. Ne geliyor ki? Ay takla attı. Bu ne ki? Merak ediyoruz. Acaba ne çıkacak? O da banyo yapıyor. Onur Miraç, biraz da masaj yap bana. Çok iyi geldi bu su. Aa, Onur Miraç bu da silindirmiş. İnşaattan gelmiş. Aa, Onur Miraç gördünüz mü? Ona masaj da yaptı. Hop ben de şöyle bir yıkayayım şunu. Hop gel bakalım sen de buraya.
Yine bir şey geldi.
Yeni bir şey aldı Onur Miraç. Yavaş yavaş iniyor anneciğim. Bırak yavaş yavaş insin. Wow çok havalı bir... Ah takıldı. İnemeyecek mi acaba? Onur Miraç inemiyor. Ne ki bu anneciğim? Arkadaşlar siz tahmin ettiniz mi? Biz edemedik. Bir arabaya benziyor ama. Ne ki bu acaba? Hangi araba? Bakalım hangi araba çıkacak bu? Hadi çıkart bakalım. Merakla bekliyoruz Onur Miraç. Wow! Süper bir spor araba. Anneciğim bu arabanın... İnanmıyorum, bu arabanın kapıları da açılıyor. Onur Miraç, Onur Miraç. Gözüme su kaçtı, gözüme su kaçtı. Gözümü de yıka. Anneciğim bunu da gözümü de yıka diyor. Hadi bir daha sok suyun içine. Heh. Onur Miraç onun gözünü de yıkadı.
Anne, iyice bir yıkayayım şunu bak.
İşte oldu. İyice bir yıkayın. Arkadaşlar siz de her zaman banyonuzu yapın. Köpüklü köpüklü suyla. Kendiniz yıkanabiliyorsanız kendiniz yıkanın.
Yine düştü.
Küçükseniz anneniz sizi yıkasın. Banyo yapmak çok önemlidir değil mi Onur Miraç? Hem de çok keyiflidir. Hadi anneciğim kaybol. <gasps> Eyvah yarış arabasını kaybettik. Bulmamız lazım. Oh işte kurtuldu. Çıkar anneciğim arkadaşlarının yanına götürelim. Üşüdü ama.
Bulamıyorum.
Aa, hadi çabuk çıkar. Üşüdü, üşüdü, üşüdü. İşte, aa, suda kaybettik. Kayboldu, bakar mısınız? Siz görüyor musunuz arabamızı? Köpüklü suda kayboldu. Hop, yakaladım seni. İşte oldu. Onu da buraya koyduk.
Bir araba daha gelecek.
Bir araba daha geliyor. Bakalım şimdi bu kim ya? Ay bu haylaz maymuş mu? Onur Miraç! Onur Miraç! Onur Miraç! Ben sudan çıkmak istemiyorum. Ay sesinden tanıdık, bu haylaz maymuş araba. Onur Miraç! Beni yıka, biraz daha yıkanmak istiyorum. Ya bana ne, çıkmayacağım. Aa, bir daha kayıyor. Aa, kafanı vurdun işte, haylaz maymuş gör. Hii, düştü haylaz maymuş. Anneciğim çıkmayacağım diyor ya. Suda duracağım diyor. Aa, aa, çıkartın. Hayır haylaz maymuş, üşürsün. Artık çıkman gerekiyor. Ya ben daha çıkmak istemiyordum Onur Miraç. Aa, şimdi kim? Aa, kim geliyor? Ay bu da takıldı. Ay attın direkt anneciğim, çünkü o yamulmuş. Ben onu sana düzelteyim mi kuzum? Ay Onur Miraç bütün arabaları atıyor artık. Beraber mi yaptıracak? Ya ben de geleceğim ben. Ay Onur Miraç haylaz maymuş, bir daha suya atladı. <gasps> Yaramaz haylaz maymuş.
Acaba onlar ne? Yani.
Acaba diğerlerine merak ediyoruz.
Bilmiyorum.
Bilmiyor. Çıkart bakalım. <gasps>
İnanamıyorum.
Wow, kepçeyle neymiş bu? Bay Polis arabasıymış. Anneciğim ver bak şimdi Bay Polis arabası nasıl kızacak haylaz maymuş. Haylaz maymuş. Çabuk hemen o sudan çık. Üşüyüp hasta olacaksın. Çok fazla suda kaldın. Bay Polis arabası bunu söylüyor. Ya birazcık daha durmak istiyordum. Tamam. Çıkıyorum Bay Polis arabası. Seni kızdırmak istemiyorum. Kızınca kötü oluyor.
Al bakalım.
Bu ne? Kepçe. Aa, kepçeye bakın, köpükleri bırakmamış. Ya ben bunlarla birazcık daha oynayacağım kepçemde. Aa, dur anneciğim, ben o platformu sana düzelteyim. Ne geliyor Onur Miraç? Ah bilmiyoruz, merak ediyoruz. Ay suyumuz çok köpüklü oldu. Çok köpüklü, çok köpüklü. Bence oradan bir...
Arabayı kaybettim.
Acaba hipopotam mı o sudan çıkmak istemiyorsa? Hipopotam arabamız vardı bizim çocuklar, hatırlıyor musunuz? Suyu çok seviyor. Hep suda kalmak istiyor. Çıkart bak.
Baba.
Wow, bu bir jipmiş. Hipopotam araba değilmiş.
Sen yanlış tahmin ettin.
Süper. Ben yanlış tahmin ettim. Ben bilemedim. Bakın arkadaşlar, bu da çok güzel.
Hadi.
Bunu da yerine koyalım.
Benim ne geliyor?
İşte bütün... Ah! Ne geldi? Onur Miraç yine bir şey kaydırdı. Biz göremedik. Hii, ben bu sefer doğru tahmin ettim. Çünkü gördüm onun sırtını. İşte bu bir beton mikseri.
İçi su doldu.
Aa, İnşaatta çok yorulmuştum Onur Miraç. Çok da kirlenmiştim. Bu temizlik bana çok iyi geldi.
İçi su doldu.
Evet anneciğim, çevir suları, boşalt. Çevirerek boşalt. Boşalt öyle. Ha, çevir çevir çevir. Ay bir daha düştü. Hadi bir daha çevir de boşalt. Ay anneciğim dur. Yere geliyor sular. Yere gelmesin kuzum, ıslanmasın olmasın.
Oldu.
İşte bu da oldu bakın. Beton mikser. Tertemiz oldum.
Acaba bu ne?
Teşekkürler Onur Miraç. Bu ne ki? Ah, yine bir şey geldi. Yeşil bir şey geldi. Bilmiyoruz bu ne acaba?
Vupa.
Wow, bir kepçe geldi. Süper.
Bak anne ne yapıyor?
Bunların hepsi inşaattan gelmiş herhalde değil mi anneciğim?
Bak anne, bak anne. Tepsi su doldu.
Aa, kepçeye su doldur. Boşalt şimdi.
Vupa.
Hop, boşalttın. Hadi ver bakalım, onu da yerine koyalım.
Böyle böyle kazıyor bakın.
Aa, suyu mu kazıyor? Ama suyun yüzeyinden göster de biz de görelim. Dibine daldırma. İşte oldu. Tamam. Ver bakalım.
Bak, bakın.
Vay, Onur Miraç da köpüklü oldu. Hadi bakalım şimdi.
Acaba ne diyorsun?
Acaba ne geliyor bilmiyoruz. Sarı olduğunu gördük. Rengini gördük ama sarı küçük bir Hot Wheels mı acaba? Ne geliyor ki? Acaba ne geliyor? Wow, süper bir araba geldi. Yine bir jip. Of, çok havalı.
Doğru mu?
Doğru tahmin edememişim anneciğim ama süper havalı bir araba geldi. Bakar mısınız şuna? Onur Miraç, sana teşekkür ediyorum. Aa, bir araba daha girdi. Aa, son bir arabamız kaldı burada bakalım. Onur Miraç onu yıkadıktan sonra bunu da yıkıyoruz ve bitiyor. Bu neymiş? Wow, yarış arabası. Onur Miraç, yarış öncesi çok güzel oldu. Tertemiz oldum. Ay, al anneciğim onu. Ama onu oradan kurtar bakalım. <laughs> Kendi ellerini mi yıkadın kuzum? Hadi bakalım. Sen de şuraya gel bakalım.
İyice köpük oldu bu.
Evet, iyice köpük oldu. Son arabamızı da yıka bakalım. Bunu buradan alalım. Böyle gösterelim arkadaşlarına arabaları nasıl dizdiğimizi. Şimdi ne geliyor? Wow. Aa, çok yavaş geliyor. Yavaş yavaş yavaş. İşte hadi anneciğim, o da dalsın suya. Evet, sanıyorum bu da bir yarış arabası değil mi?
Dalıyorum. Dalıyorum.
Dalıyor.
Dalıyorum. Hoppa.
Hoppa, daldı işte. İşte daldı.
Arabayı kaybettim.
Hey, anneciğim bulma. Aa, Onur Miraç, boğulacağım. Beni suya gömdün. Çabuk çıkart buradan. Çıkamıyorum. Ah, çıkamıyorum. Onur Miraç, yardımına ihtiyacım var. Çıkart anneciğim, o suyu çok sevmiyormuş. Ben zaten suyu çok sevmem ya. Beni çıkart buradan. Girmek istemiyorum.
Aa.
Suyu sevmesen de yıkanman gerekiyor. Yıkanmak çok önemli. Tamam anneciğim artık. Hadi bıraktık onları. Arkadaşlar, anneciğim el salla arkadaşlarına. Onur Miraç birazcık daha oynayacak. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bütün arabaları tek tek atıyor. Bir daha yıkayacak. Görüşürüz arkadaşlar. Anneciğim el salla sen de arkadaşlarına.
Bye bye.
Bay bay.
Suya atıyordum.
Bakın hepsini suya atıyor. Görüşürüz. Ya ben de atlayacağım, ben de. Haylaz maymuş da bekliyor anneciğim. Aa, ben yıkanmak istemiyordum. Yine beni attın Onur Miraç. Kepçeler çok yıkanmaz.